Var fakat son 200 geçirdikten sonra 4 numaralı Faruk Han liderliği bırakmış değil ancak içeriden saldıran, ortadan da Coşkun Kız yüklendiler. Son 150 geçirirken içeride saldıran, ortada Lengür Lüngür, yanında 9 numaralı Coşkun Kız mücadelesinde Lengür Lüngür öne geçmeye çalışıyor. Son 20 Lengür Lüngür önde ve içeriden de saldıran geldi. İkisi beraber geçti potoyu. Dışarıda 2 numaralı Bayram'ın, ortada 9 numaralı Coşkun Kız üçüncülük için potoyu beraber geçtiler. Dışarıdaki 6 numaralı Lengür Lüngür mü yoksa içerideki 7 numaralı saldıran mı kazandı? Kararı varış hakemleri verecek. Duvardan da Prenses Ada gelmeye çalışıyor. Son 200'e yaklaşılırken içeriden gelen Selnur Belakoza'yı yakaladı. Dışarıdan İpek Aya, ortadan da Maravia zıplıyor şimdi son 100 yaklaşılırken Maravia geldi. İki rakibini de geçti. Maravia önde. Maravia kazandı. 10 numaralı Red Zeytin'in dışarıdan, 7 numaralı Grand Lara'nın en dıştan Yeni Sey'in çabaları var. Son 150 geçirirken 6 numaralı Snovango 2,5 boy farkla lider, dışarıdan 7 numaralı Grand Lara geliyor. Son 53 boy farkla Snovango önde. Turkish Treasure Grand Lara gelse de Snovango kazanıyor. Sprinti var. Son 200 metre geçirdikten sonra dışarıdan gelen Andarkan içerideki Katniss'i yakaladı bu ikili. Rakiplerinin 3 boy kadar önünde birincilik için çekişiyorlar. Son 100 geçirirken dışarıdan gelen Andarkan hakim oluyor. Yarım boy olan fark sonlarda biraz daha açıldı. 3 numaralı Andarkan kazandı. 5 numaralı Pentagon Force aldı. En dış kulvardan 1 numaralı Hernando Bey geliyor. Son 150 geçildi. Pentagon Force 2,5 boy farklı önde dışarıdan. Hernando Bey geliyor. Son 50. Dışarıdan Hernando Bey geliyor. Hernando Bey yakalıyor Pentagon Force'u. 10 numaralı Comprador iç kulvarda 3. oldu. Dışarıdan yaptığı ataklarla 13 numaralı Vefakar da koşuyu 4. bitirdi. İç kulvara yakın olan 5 numaralı Pentagon Force mu yoksa dışarıdan gelen 1 numaralı Hernando Bey mi kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı. Liderliğini 10 numaralı Huysuz ortadan almaya çalışırken içeriden Kobrasel, dışarıdan Merza, Merza'nın dışından da 15 numaralı Savaşçı geliyor. Son 50'ye yaklaşılırken koşunun liderliğini 17 numaralı Kobrasel aldı. Dışarıdan Savaşçı'nın dışından 16 numaralı Ozican geliyor. Son 20 Ozican gelip Ozican kazanıyor.